Evet, herkese selamlar. Bu videodaki konudan bahsedeceğim. İlk olarak Gazze'de an itibariyle ateşkes anlaşması sağlanmış durumda. on dokuz Ocak'ta ateşkes yürürlüğe girecek. Ne yazık ki yedi Ekim'de Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla başlayan süreçte çoğu kadın ve çocuk olmak üzere kırk altı binden fazla insan yaşamını yitirdi. Bundan çok daha fazla insan da yaralandı veya sakat kaldı. İnsanlık tarihine çok acı bir olay daha eklenmiş oldu. Şu an Filistinliler gözyaşları içerisinde bu ateşkesi kutluyorlar. Geçen hafta iki yüz İsrail rütbeli askerin de ateşkes için Netanyahu'ya baskı yaptığı iddia ediliyor. Ateşkesin aşamaları ise şöyle. İlk aşamada otuz üç İsrail rehine serbest bırakılacak ve İsrail'in kademeli çekilmesi başlayacak. İkinci aşamada da güneyde yerinden edilmiş Filistinlilerin kuzeye girişine izin verilecek. Her gün altı yüz kamyon yardım Gazze'ye girecek. Trump başkan seçilmeden önce Filistin'deki bu savaşı bitireceğini söylemişti. Çok büyük bir trajedi. Her olayda olduğu gibi Gazze'de de en büyük yıkımı çocuklar gördü. Kış ayına girilmesiyle birlikte donarak ölen bebekleri gördük. Savaş sırasında vücudu parçalara ayrılmış, insanın yüreğini yakan görüntüler izledik. Dünya toplulukları da Gazze olayında sınıfta kaldı. Bu duruma sessiz kalarak. Sonuçta ortada bir insanlık dramı var. Konuyu nereden bakarsanız bakın. Hangi siyasi partiye, hangi görüşe sahip olursanız olun, bu olaya insani yönden bakmamız gerekiyor. Çünkü ortada suçsuz günahsız insanlar var. Millet olarak son zamanlarda bozulma yaşasak da böyle konularda vicdanlı, merhametli bir toplumuz. Burada İsrail'i suçlayıp onun yayılmacı ve işgalci politikalarını konuşmayacağım. Bunu herkes biliyor zaten. Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde Birleşmiş Milletler şartını parçalayan bir devletten bahsediyoruz. Türkiye'yi de kapsayan arz-ı mevudu gerçekleştirmek istediklerini de biliyoruz. Ben bunları bir kenara bırakıp olaya insani yönden bakmak istiyorum. Burada bana göre Hamas da İsrail kadar suçlu. Hamas'ı savunanlar var. Şu an Hamas zafer kazanmış gibi açıklamalar yapıyor. Ama ben olaya başka bir pencereden bakmak istiyorum. Sizin görüşlerinizi de merak ediyorum bu konuda. Savaş nasıl başladı? yedi Ekim'de Hamas paramotorları kullanarak İsrail'e sızdı ve sivil yerleşim yerlerine girdi. Bu görüntüleri de koyuyorum videoya. Etkinlik alanını basıp iki yüz altmış tane sivili öldürdü. Zaten olaylar da bundan sonra başladı. Şimdi size soruyorum. Hamas'ın İsrail'den ne farkı kaldı? Haklı olduğu davasını haksız duruma düşürdü. Peki eline ne geçti? Bu saldırıyı başlatıp karşılığında ne kazandı? Yerle bir olmuş bir Filistin ve binlerce masum, suçsuz insan acımasız bir şekilde can verdi. Olan yine masumlar oldu. Sonuç koca bir sıfır. Peki Hamas sonucun böyle olacağını bilmiyor muydu? Savaşları artık Çanakkale'de olduğu gibi al elini süngüyü kim kimi yerse böyle yürümüyor. Hava üstünlüğünün olmadığı bir yerde karada istediğiniz kadar güçlü olun. Bunun hiçbir anlamı yok. Film izler gibi izlersiniz bombaların düşüşünü. Bunu bile bile kendi halkını nasıl böyle bir ateş atabiliyorsun? İsrail'in saldırıya geçmesi için eline koz verdiler. Tamam, İsrail yıllardır Gazze'yi abluk altında tutuyor ama bu başka bir şey. Sonucun böyle olacağını tahmin edemeyecek kadar gerizekalı olamazlar. Bir de çıkıp zafer bizim mutluyuz diye açıklama yapıyor. Neyden mutlusun? Neyin zaferinden bahsediyorsun? Bu mu zafer? Ne kazanım elde ettin? En az onlar da İsrail kadar suçlu. İnsanlar yerlerinden edildi. Evleri yerle bir oldu. Umarım Filistin'de en kısa sürede toparlanıp ayağa kalkabilir. Trump da buradan kendine pay çıkarma derdine düşmüş. Ateşkesi ben sağladım diye hava atıyor. Biden da biz yaptık diyor. Neyse, sonuç olarak ateşkes sağlandı. Amerika kameralar önünde barış için çabalıyormuş gibi gözükse de katliamlarını devam ettirmesi için İsrail'e mühimmat gönderdi savaş esnasında. Biden yönetimi de Amerika için talihsiz bir dönem oldu. Trump'ın Rusya-Ukrayna savaşında da tarafları masaya oturup barışı getireceğini düşünüyorum. Çünkü dünya artık savaşlardan çok yıprandı ve düzenin bu şekilde devam etmeyeceğini bütün herkes anladı. Trump kendi döneminde daha çok Amerika'nın çıkarlarını düşünerek hareket edecektir. Panama kanalını ve Grönland'ın tekrar Amerika kontrolüne alacağını açıkladı. Ama Trump kameralara çok fazla oynayan bir lider. Olaylara hep ekonomik yönden bakıyor. Yemen tarafında Husilerden de İsrail'e sürekli saldırılar yapılıyor. İsrail bölgedeki enerjisini Yemen'e çevirecektir. Bir diğer konuda panel olayı. Birçok kişi aslında tehlikenin farkına varmış değil ya da bu konularla alakalı pek bir bilgisi yok. Aslında her şey bir oyunla başlıyor. Bu oyunda bir server aslında. Server sahipleri oyuncular üzerinden para kazanıyorlar. Ve oyunda hile yapanları engellemek için bir şekilde kişisel verilerine erişip tehdit ediyorlar hile yaptıkları için. Ve bunun etkili olduğunu görünce olayı başka bir boyuta taşıyorlar. Ve çalınan verilerin toplandığı bir panel kuruyorlar. Birçoğumuz sigorta yaptırıyoruz. Eve, arabaya veya başka bir şeye. Önce acentalardaki verileri çalıyorlar. Bu kesmeyince Discord sunucularındaki dağınık haldeki verileri topluyorlar ve beş M K B adında bir sunucu açıyorlar. Herkes burada toplandığı için adına K B diyorlar. Ortaya korkunç ve iğrenç şeyler çıkıyor. Bu Discord sunucusunda öyle şeyler var ki, o kadar iğrençleşmişler ki müstehcen görüntüler, Allah kitabı sövenler, tamamen kontrolden, denetimden uzak bir dünya yaratılmış. Devlet de menşei yabancı olan bu uygulamaları denetleyemiyor. Genç kızları ifşalayacak kadar yoldan çıkmışlar. Hayvanları işkence edip bu görüntüleri paylaşıyorlar. Çünkü cezalandıran bir mekanizma yok. Bu da sosyal medyanın ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor bize. İşin nereye gideceğini anlayan bir çocuk durumu annesiyle paylaşıyor ve birlikte polise gidiyorlar ve daha sonra tabii operasyon yapılıyor ve sunucu kapatılıyor. Ama artık zehri bir kere aldılar. Daha sonra içerisinde yapay zekayı da barındıran yazılım yapıyorlar. Yapay zeka ile sistemlerdeki açıkları kullanarak bir bilgi ağı oluşturuyorlar. Nüfus işleri e-nabız sistemlerini ele geçiriyorlar. Sağlık Bakanlığı bunun doğru olmadığını, verilerin bellekte taşınamayacak kadar büyük olduğunu açıkladı. Burada çok açık bir şekilde bir güvenlik sorunu var. Hepimiz tehdit altındayız. Verilerimiz on beş yaşındaki çocukların elinde oyuncak olmuş durumda. Devletin bu alanda bir şeyler yapması gerekiyor. Çünkü siber güvenlik de toplumsal düzeni sağlamanın bir parçası. İşin içerisinde yasa dışı bahis siteleri de var. Bu siteler insanların kişisel verilerini çalıp mesajlar gönderiyor. Benim de telefonuma oynamadığım halde sürekli bahis sitesinden bildirim gönderiyorlar. Yani emniyet bunları tespit edemiyor mu gerçekten? Bu konuda artık ciddi önlemler alınmalı. İbrahim Haskoloğlu da aslında bu işi ilk uyananlardan. O da bu durumu yetkililere anlattığında veriler çalınsa ne olacak tarzında bir şey söylenmiş kendisine. Eğer bu doğruysa gerçekten çok yazık. Yani devleti yönetenler bile böyle düşünüyorlarsa böyle olmamıza çok da şaşırmamak lazım tabii. Eminim diğer konularda olduğu gibi bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığında hareket ediliyor. Ama o yılan gelip bir gün sizi sokunca anlarsınız olayın ciddiyetini. Bir an önce yetkililer bu duruma el atmalı ve ağır cezalar getirilmeli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.